İstanbul'da Karadeniz rüzgarı esti. Doğu Karadeniz'in cennet şehri Artvin günleri öncesi Kadıköy'de tanıtım vardı. Horonlar tepildi. Katılımcılara hamsili pilavla Laz böreği ikram edildi.
Horonlar tepildi, halaylar çekildi. Kadıköy'de Karadeniz rüzgarı esti. Doğu Karadeniz'in cennet şehri Artvin'in tanıtımı önümüzdeki günlerde İstanbul'da yapılacak. Öncesinde ise Artvin Federasyonu tarafından İstanbulluları tanıtım günlerine davet etmek üzere renkli bir etkinlik düzenlendi.
Yazarlarımızla, şairlerimizle, sanatçılarımızla, Artvin'deki kadın kooperatiflerimizle, belediyelerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla yirmi dört yirmi yedi Kasım tarihlerinde Maltepe Sahil Etkinlik Alanı'nda tanıtım günlerini yapacağız.
Yöresel oyunlarımız, yöresel yemeklerimizle Artvinlileri, Artvin severleri ve Artvin'i tanımak isteyen herkesi davet ediyoruz. Çok keyifli günler geçecek, bekliyoruz hepinizi.
Kadıköy Rıhtım'da düzenlenen etkinliğe katılanlara Karadeniz lezzetleri de ikram edildi. Hamsili pilavla Laz böreği damakları şenlendirdi.